Hani daha önce de almış, hepimiz de kullanıyor. Çok kullanışlı bir şey.
Elektriğin olması şart.
Bu elektrik üretiyor zaten.
Üretiyor.
Evet. Bu da
E, polen
GAP İdaresi Başkanlığı tarafından desteklenen Pervari Kaymakamlığı Tarım ve Orman İlçe Müdürlüğü tarafından hazırlanan ve Siirt İli Arıcılar Birliği ortağında yürütülen Organik Pervari Balı Üretimi ve Markalaşması Projesi Polen Tuzaklı Kovan ve Ekipman Dağıtım Programı yapıldı. Organik Pervari Balı Üretimi ve Markalaşması Projesi, balı ile meşhur Pervari ilçesinde Pervari balının markalaşmasını, organik bal üretimini arttırmanın yanı sıra diğer arı ürünlerinin üretilmesini teşvik etmek amacı taşıyor.
Evet, ya alıştığın zaman artık gene geliyor yani, sallamıyor. Ama buna yanaşamıyor. Hani daha önce de almış, hepimiz de kullanıyor. Çok kullanışlı bir şey.
Elektriğin olması şart.
Bu elektrik üretiyor zaten.
Üretiyor.
Evet. Bu da
E, polen
polen kurutma fırını efendim.
Ha, tamam.
Polenleri alıyoruz. Zaten burada polen tuzaklı e, kovanlarımız var. Bu alt, alt kısımda şöyle altını katıyorsunuz onu.
Bu iki katlı olmayacak mıydı ya? İki katlı zaten.
E, iki katı katları diğer tarafta efendim.
Diğer katları içinde efendim şöyle mesela şey ediliyor, bu böyle sunak kadar gidiyor. Başkan şeyleri biraz
GAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı'nın yüzde yetmiş hibesiyle gerçekleştirdiğimiz organik pervari balı üretimi ve markalaşması projesi kapsamında yirmi pervarili arıcımıza ellişer tane organik polen tuzaklı boş kovan, ellişer tane propolis tuzağı, birer tane olmak üzere elektrikli ayı çiti ve polen kurutma fırını dağıtımımızı gerçekleştirdik.
Siirt İli Arı Yetiştiriciler Birliği olarak e, Pervari ilçemizde Pervari e, Tarım Müdürlüğümüzle beraber ortaklaşa yaptığımız e, Pervari Balı Organik Markalaşma Projesi'nden e, yirmi adet e, arıcı arıcımıza e, ekipmanlarını dağıttık. E, GAP Genel Müdürlüğü'ne, İl e, Siirt İli e, Müdürlüğümüze, Pervari İlçe Tarım Müdürlüğümüze çok teşekkürler, teşekkürler ediyorum.
yüzde yetmişi hibe, yüzde otuzu arıcı katkılı dört yüz elli yedi bin T L bütçeli proje ile Pervari'de yirmi arıcıya bin adet polen tuzaklı boş fenli kovan, bin adet propolis toplama tuzağı, yirmi adet polen kurtarma fırını, yirmi adet elektrikli tel çit sistemi dağıtımı yapıldı.
Diğer tarafta efendim.
Diğer katları içinde efendim şöyle mesela şey ediliyor, bu böyle sunak kadar.